Merhabalar. Bugün sizlerle Milka çikolatası ile Oreo bisküvilerini birleştiren yeni bir üründen bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi Milka'nın yaptığı ve içerisine Oreo parçacıklarını yerleştirdiği çok güzel bir ürün. Sıfır ambalajında, ambalajını da açacağız yeni sizinle beraber. Ama öncelikle ambalaj özelliklerinden bahsedelim. Klasik Milka ambalajı, parlak ambalaj. Gördüğünüz gibi besin değerlerini de yazmış. Hemen bunlardan bahsedelim yeri gelmişken. yüz gram için bahsedeceğim. Enerji beş yüz elli beş kilokalori. Yağ oranı otuz beş gram. Doymuş yağ oranı on dokuz gram içerisinde. Geri kalan yaklaşık on beş gramlık belirtmemiş fakat muhtemelen doymamış yağ arkadaşlar bu. Karbonhidrat demiş elli beş gram. Onun dışında lif, protein ve tuz da yerleştirmiş. Bakalım içindekiler kısmına bakalım neler var. yüzde elli oranında sütlü çikolata demiş. Vanilya aromalı sütlü dolgu demiş. otuz yüzde otuz sekiz. Onun dışında buğday nişastası, sodyum hidrojen karbonat, tuz, sert kabuklu meyve parçacıkları içerebilir demiş. Şimdi ambalajını açacağız. Genellikle yurt dışından aldığımız ürünlerde arkadaşlar bu şekilde ambalaj açılıyor. Türkiye'deki ürünlerde çok fazla yok. Evet. Açalım ambalajını. Gördüğünüz gibi şu şekilde açıyorsunuz. Fiyatından da bahsedeceğim unutmadan video sonuna doğru. Komple bir açalım. Ayrıca istediğiniz zaman şu şekilde yine kapatabiliyorsunuz. Yine ben çok açtım fakat şu kısımlar birleşip tekrar kapalı hale gelebiliyordu. Fakat ben hepsini açacağım. Size göstermek istiyorum çünkü. Gördüğünüz gibi ürün bu. Yine Oreo parçacıkları üst tarafa da gelmiş. Şimdi kıralım ve tadına bakalım. Evet, kırdık. Üst tarafında Milka'nın çikolatası var. İçinde ise Oreo'nun parçacıkları var arkadaşlar. Kreması ve bisküvisi. Şimdi bir tanesinin tadına bakacağız. Gördüğünüz gibi. Ee, Oreo bisküvisinin tadını kesinlikle arıyorsunuz, alıyorsunuz. Ayrıca iki çikolata sandviç gibi yapmışlar. Açıkçası arkadaşlar sandviç gibi yapmışlar. Yine de dediğim gibi alt ve üstte çikolata, içerisinde ise Oreo'dan kalan parçacıklar var. Oldukça hoş bir ürün. Ben, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Hemen fiyattan bahsedeyim arkadaşlar. Ben bunu iki liraya aldım. Fakat piyasada dört liraya kadar bulabilirsiniz bunu. Başta Migros olmak üzere birçok artık markette mevcut. Kolaylıkla bulabileceğinizi zannediyorum. Hatta A yüz birde bile bulabilirsiniz. Ben hatta bugün baktım, A yüz birde bile vardı. Fiyatını hatırlamıyorum ama. Evet arkadaşlar, bugünkü incelememizin de sonuna geldik. Yine Milka ürünlerini incelemeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.